Mamalar. Hastanede mama yasak, mamalar gözüküyor. Gelsinler.
Gelsinler.
Ay, gerçekten açtım.
Xwedê ji te razî be, Allah razı olsun.
He.
Teşekkür ederim.
Bediye, nasılsın? Bebek de gayet iyi. Annenin yanında.
Maalesef e, dünyada ve buna paralel ülkemizde artan sezaryen oranları e, yavaş yavaş bir toplum sağlığı problemi olmaya başladı. Bizim hastamızda da maalesef daha önce geçirdiği sezaryenlere bağlı e, bebeğin eşi beslenme kesesi dediğimiz yapı hem rahim çıkışını kapatmıştı hem de rahime çok sık bir şekilde yapışmıştı. E, bizim hastamızda da acil olarak bize başvurdu. Hem tansiyon yüksekliği vardı hem kanamaları vardı. Acil olarak ameliyata aldık. E, bu ameliyatlar maalesef çok kanamalı ameliyatlar. E, bu ameliyatlarla bazen ailelerin <clears throat> e, ailelerle ilgili çok büyük sıkıntılar oluşabilmekte. Ailenin, annenin, çocuğun hayatı tehlikeye girmekte. E, bu ameliyatlar e, hem çok kanamalı olmaları sebebiyle, komplikasyon oranlarının yüksek olmaları sebebiyle daha çok ülkemizde üçüncü basamak hastanelerde yapılmakta. E, yöntemde ilk başta e, yani rahmin kanlanmasını durduracak büyük damarları bağlıyoruz. Ondan sonra yapışık yerlerin e, işte değişik aletlerle yapışık yerleri kesip çıkartıyoruz. Ondan sonra kalan parçaları tekrar birleştiriyoruz. E, bir komplikasyon yaşamadık. Uterusunu e, koruduk, rahmini. E, daha çok bu ameliyatlarda e, önerilen etkin tedavi rahim alınarak yapılan cerrahilerdir ama son yıllarda gelişen işte bu ameliyat teknikleriyle, e, sütür teknikleriyle artık e, uterusu, rahmi almadan da bu ameliyatları yapabiliyoruz. Biz e, Mardin Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bu cerrahiyi ilk kez yaptık. Evet, erken müdahaleyle. Şu anda hem anne iyi hem çocuk iyi. E, bir gün sadece bir yoğun bakımda kaldı. Bugün servise aldık. E, eğer büyük ihtimalle yarın ya da öbür günde taburcunu yapacağız.
Ee, Hocam şu şekilde yazdım. Hocam aldı.
Şu anda yakın zamanda hizmete girecek olan Mardin Eğitim Araştırma Hastanemizin ek binasıyla birlikte hizmet kalitemiz daha da artacak. Yeni başlayan kadın doğum uzmanlarımızla birlikte hiçbir hastamızın mağduriyet yaşamaması konusunda kararlıyız. Özellikle anne bebek ölümlerimizin azalması noktasında kararlıyız. Bu konuda Sağlık İl Müdürlüğümüz, Halk Sağlığı Müdürlüğümüz ve Sağlık Bakanlığı'yla birlikte bu konuda daha ciddi çalışmalar yapmaktayız. Umarım ilerleyen dönemlerde anne bebek ölümlerimiz minimize olacaktır.